Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Xiaomi akıllı telefonlarda basit mod nasıl açılır, nasıl kapatılır onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle telefonun ayarlar bölümüne giriyoruz. Buradan özel özellikler, daha sonra basit mod seçeneğine tıklıyorum. Ne diyor? Daha büyük simgeler, geniş metin, daha az görsel karmaşa diyor. Basit mod bu işe yarıyor arkadaşlar. Hemen deneyelim. Şöyle basit moda geçtiğim zaman gördüğünüz gibi daha büyük simgeler, daha az karmaşa, daha az bu şekilde seçenek sunuyor. Hemen tekrardan basit modu kapatmak istiyorsam ayarlar bölümüne tekrardan geliyorum. Buradan özel özellikler, daha sonra basit mod, basit modu kapat diyor. Bu şekilde basit modu kapatabiliyoruz. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.